Merhaba, bu videomuzda sizlerle birlikte 2024 yılında bursluluk sınavında çıkmış soruları çözeceğiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Yerkürenin güneş etrafında dolanması sırasındaki iki farklı konumu ve yerküre üzerinde bulunan bir K şehri bize şekilde verilmiş. Yerküre birinci konumdayken Temmuz ayı, ikinci konumdayken Ocak ayı yaşanıyormuş. O zaman şurada Temmuz, şurada Ocak ayı yaşanıyor. Bunları bir not alalım. Tamam. Yerkürenin her iki konumunda da K şehrinde gündüz yaşandığı bilinmektedir. Yani bu iki konumda da K'nın olduğu yer güneşe dönük olan yüzüymüş dünyanın. Hemen bakalım, buna göre bu konumlarda K şehri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. K şehrinde her iki konumda da yaz mevsimi yaşanır. Şimdi hangi tarafta yaz mevsimi yaşanıyor? Bunu şu şekilde anlıyoruz. Güneşe yönelen tarafı, bak dikkat edersen burada kuzey yarımküre. O zaman burada kuzey yarımküre yaz yaşıyor. Burada güney yarımküre güneşe yönelmiş. O zaman burada da güney yarımküre yaz yaşıyor. Yani şu tarih 21 Haziran tarihi olabilir. Şu tarih 21 Aralık tarihi olabilir. Mevsim başlangıç tarihi ise bu olabilecek bir zaman. K şehrinde her iki konumda da yaz mevsimi yaşanmaktadır diyor. Hayır. Burada birinci konumda kış yaşanıyor, ikinci konumda yaz yaşanıyor. Bunu götür. K şehrinde yatay bir yere sabitlenmiş bir çubuğun öğle vaktindeki gölge boyu ikinci konumda birinci konumdakine göre daha uzundur diyor. Şimdi ikinci konumda yaz yaşandığı için yaz yaşanan yerde ışık ışınları daha büyük açıyla düşer. Işık ışınları daha büyük açıyla düşüyorsa o zaman gölge boyu daha kısadır. Bak burada uzun demiş, götür. İkinci konumda K şehrinde kış mevsimi yaşanmaktadır diyor. Hayır, ikinci konumda yaz olduğunu belirtmiştim. Götür. Güneş ışınları K şehrine birinci konumda ikinci konumdakine göre daha eğik açıyla gelir diyor. Bakın birinci konumda bu K şehri güney yarımkürede olduğu için burada kış mevsimi yaşanıyor. Kış mevsiminde daha eğik açıyla, ikinci konumda yaz mevsiminde daha büyük açıyla geliyor. O zaman bu ifademiz doğru. İklim ve hava olayları ile ilgili bazı ifadeler numaralandırılarak verilmiş. Buna göre numaralandırılmış ifadelerin hava olayları ve iklim ile eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bolu'da sabah saatlerinde yoğun sis beklenmektedir. Bak günlük bir olaydan bahsediyor. Bu hava olayı. Şu iki şıkkı götürdüm. Tamam. Erzurum'da kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Bak oranın iklimiyle ilgili bir bilgi veriyor. Direkt cevap çıktı ama emin olalım. Ankara'da hafta boyunca hava sıcaklığı ortalama 25 santigrat derece olacaktır diyor. Burada da hava olayı ile ilgili bir tahminde bulunuyor. Doğru. Konya'da yazlar sıcak ve kurak geçer, iklimle ilgili evet. Cevap D şıkkı.
Bir öğrenci sıvı basıncına etki eden değişkenlerle ilgili bir deney yapıyor. Deneyde bir huninin geniş olan yüzeyini esnek ve su geçirmez bir malzemeyle tamamen kapattıktan sonra bir plastik hortumun bir ucunu bu huniye, diğer ucunu da içinde bir miktar su bulunan ucu açık cam boruya şekil 1'deki gibi takıyor. Tamam. Daha sonra bu huniyi su dolu kabın içinde şekil 2'deki gibi birinci konumda tuttuğunda cam borunun bir kısmında su seviyesinin H kadar yükseldiğini gözlemliyor. Yani şuradaki yükselme. Öğrenci huniyi su dolu kap içinde aşağı ve yukarı yönde hareket ettirerek cam boruda bulunan su seviyesinin değişimini gözlemliyor. Buna göre huni su dolu kap içerisindeyken birinci konumdan ikinci konuma getirildiğinde cam borudaki H yüksekliği nasıl değişir diyor. Şimdi bakın, buradaki birinci konumdan sen ikinci konuma doğru bunu hareket ettirdiğinde buradaki huninin üzerindeki sıvı miktarı artıyor. Yani derinlik artıyor. Dolayısıyla derinliği arttığı için burada uygulanan basınç da artıyor. Yani huninin üzerine uygulanan basınç arttığında huni aynı şekilde bu üzerine etki eden basıncı diğer tarafa doğru iletecek. Buradaki H yüksekliği de bir miktar daha artacak. Yani sen bunu bir konumundan ikiye doğru götürdüğünde huninin üzerindeki basınç artıyor. Bu artan basıncı aynı şekilde huninin içerisinden diğer taraftaki suya iletiyoruz. Burada oluşan gaz basıncı diğer taraftaki suyun yükselmesini sağlıyor. O zaman artar olacak. Bu da C şıkkı. Ağırlıkları farklı dikdörtgenler prizması şeklindeki K, L ve M kutuları kullanılarak bir deney yapılıyor. Bu kutuların birbirine temas eden yüzeylerinin tüm köşeleri tamamen çakışacak şekilde yapıştırılıyormuş. Bu düzenekler şekildeki gibi kum zemine bırakılıyor. Düzeneklerin kum zemine temas eden yüzey alanları birbirine eşit. Yani şuradaki yüzey alanlarının hepsi birbirine eşitmiş. Tamam. Birinci düzeneğin kum zeminde oluşturduğu izin derinliği en fazla, üçüncü düzeneğin kum zeminde oluşturduğu derinlik en azdır. Şimdi burada 1 en fazla, 3 en azsa şu şekilde bir basınç sıralaması yapabiliriz. Bakın bunların yüzey alanları aynıysa, şimdi basıncı hatırlayalım. Basınç ağırlık bölü yüzey alanıydı. Yüzey alanları bunların etkisiz eleman 1 kabul ediyorum, yani aynı. O zaman ben basıncı büyük olanın ağırlığının da daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Yani buradaki birinci düzenekteki ağırlık en fazla. Buna göre bu kutuların ağırlıkları arasındaki ilişki hangi grafikte bize doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi burada ikişer ikişer bunları biz bir kıyaslayalım. Mesela birinci ve ikinci düzeneği kıyasladığımda dikkat ederseniz hemen şöyle yazayım. K artı M ve L artı M var. Şimdi bak buradaki M'ler birbirini götürdü, aynı. Birinci düzenekteki basınç ikinci düzenekteki basınçtan daha fazlaysa o zaman K'nın ağırlığının L'den büyük olması gerekiyor. O zaman ilk koşul K büyük L.
Hemen kontrol ediyorum. Olabilir. Götür. Götür. Cevap çıktı ama emin olalım. Diğerini de bir bulalım. Sonra bakalım şu tarafa. Burada 2 ile 3'ü kıyaslıyorum. L artı M. Öbür tarafta da K artı L var. L'leri götürdüm. K ile M'yi kıyaslıyorum. Üçüncü düzenekte basınç en azmış. O zaman M'nin K'dan daha büyük olması gerekiyor. O zaman bak bunu da yazdım. Şimdi bu ikisini bir araya getirirsem M K'dan büyük, K da L'den büyük. O zaman direkt ben gelip şuraya bir M yazabilirim. Hemen kontrol ediyorum. Bak M en büyük. Sonra K geliyor. En küçük L. Evet, cevap A şıkkı. Bir öğrenci sıvıların bulunduğu kabın tabanına uyguladığı basınca etki eden değişkenlerden birinin sıvının cinsi olduğunu belirlemek amacıyla bir deney yapıyor. Bu deneyde özdeş kaplar ile K ve M sıvıları kullanılıyor. Buna göre deneyin amacına ulaşabilmesi için öğrenci aşağıdaki düzeneklerden hangisini kullanmalıdır diyor. Şimdi senin buradaki amacın ne? Sıvıların bulunduğu kabın tabanına etki eden basınç değişimini sen sıvının cinsine göre test edeceksin. O zaman sıvının cinsi farklı olacak, derinlik aynı olacak. Götür. Bak cins farklı, derinlikler aynı. Bulduk. Bak burada hem cins farklı hem derinlik farklı. Götür. Burada cinsleri aynı. Götür. Bir işçi özdeş kutuları aynı yükseklikteki bir duvarın üzerine çıkartmak için özdeş makaralar kullanarak sürtünme, makara ve ip ağırlıklarının önemsenmediği şekildeki iki farklı düzeneği hazırlıyor. Buna göre bu düzeneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Hemen bakalım. Birinci düzenekte bak biz hareketli makara kullanmışız. Buradaki yüke ben 60 Newton dersem bu iki ip bu yükü paylaşır. 30-30. O zaman benim bak buradaki sabit makaramda uyguladığım kuvvet dengelemek için 30 Newton'dur. Diğer tarafta sadece bir sabit makara var. Yani alttaki gibi bir hareketli makara yok. O zaman ne olması gerekiyor? Burada 60 Newton'u ben 60 Newton'luk bir kuvvetle dengeleyebilirim. Hemen bakalım. Kutuyu duvarın üzerine çıkartmak için birinci düzenekte uygulanan kuvvet ikinci düzenekte uygulanan kuvvetten daha fazladır diyor. Bakın birinci düzenekte 30 Newton'la dengeliyorum ben. 30 Newton'dan biraz fazla bir kuvvet uygulayarak ben yukarıya çıkartabilirim. İkinci düzenekte 60 Newton'luk bir kuvvetle dengeleyebiliyorum. 60'tan bir tane fazla 61 Newton'la çıkartabilirim. Dolayısıyla burada ikinci düzenekte uyguladığım kuvvet daha büyüktür. Götür. İkinci düzenekte hareketli makara kullanılmıştır diyor. İkinci düzenekte hareketli makara yok. Hareketli makara sadece birde var.
Kutuyu duvarın üzerine çıkartmak için birinci düzenekte çekilen ipin uzunluğu ikinci düzenekte çekilen ipin uzunluğundan fazladır. Evet, bakın birinci düzenekte sen kuvvetten kazanç sağlıyorsan yoldan kaybedersin. Bu da şu demektir, daha fazla ip çekmen gerekiyor. Dursun kenarda, bulduk cevabı. Birinci düzenekte kutuyu duvara çıkartmak için uygulanan kuvvet kutunun ağırlığına eşittir diyor. Hayır, ağırlığından daha küçük bir kuvvetle biz bunu çıkartabiliriz. Bir deneyde ağırlığı önemsiz ve eşit uzunlukta bölmelendirilmiş bir çubuk tam orta noktasından bir destek üzerine yerleştiriliyor. Daha sonra bu çubuğun üzerine bir yük yerleştirilip şekildeki gibi çubuğa F kuvveti uygulanarak çubuk yatay dengede tutuluyor. Yük, kuvvet ve destek belirtilen yönlerde hareket ettirilerek denemeler yapılıyor. Sol ya da sağa doğru. Buna göre bu deneyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye bana sormuş. Şimdi gelelim şuraya. Ben yüke bir değer verdim. 60 Newton'luk bir değer verirsem bakın destek noktasındaki etkisinin eşit olması gerekiyor. 60 çarpı 2, şöyle yazayım. Bunun etkisinin kuvvetin kuvvet kolu dediğimiz 3 birimle çarpımına eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla buradan uygulamam gereken kuvvet benim 120 bölü 3'ten 40 Newton. Yani ben bunu 40 Newton'la şu an dengeleyebiliyormuşum. Yükün yeri ve kuvvetin uygulandığı nokta değiştirilmeden desteğin yeri bir bölme sağ. Tamam. Çubuğun yatay olarak dengede kalabilmesi için uygulanan kuvvet F'den daha büyük olur. Şimdi sen bunu sağa doğru kaydırırsan yük kolunu azaltmış olursun. Yük kolunu azaltırsan daha küçük bir kuvvetle sen bunu dengeleyebilirsin. O zaman bu yanlış. Daha büyük değil, daha küçük. Desteğin ve yükün yeri değiştirilmeden kuvvetin uygulandığı nokta bir bölme sağa kaydırılırsa, yani diğerleri aynı kalıyor. Şöyle karışmasın diye şunları sileyim. Diğerleri aynı kalıyor. Ben kuvveti sağ taraftan uyguluyorum. Biraz daha sağa doğru kaydırıyorum. Yani ben burada ne yaptım? Kuvvet kolunu kısalttım. Bu durumda da uygulanan kuvvet F'den daha büyük olur. Daha küçük olur demiş. Götür. Desteğin yeri ve kuvvetin uygulandığı nokta değiştirilmeden yük bir bölme sola kaydırılırsa, yani her şey aynı. Sadece ben ne yapıyorum? Şunu da karışmasın diye sileyim. Bunu sola kaydırıyorum. Yani ben burada yük kolunu küçülttüm. Yük kolunu küçültürsem o zaman burada benim uygulamam gereken kuvvet de azalacak. Bakalım o demiş. Ne demiş burada? Dengede kalabilmesi için uygulanan kuvvet F kuvvetinden daha küçüktür. Evet, küçüleceğini söyledik. Burada sadece üçüncü önerme doğru.
Bir öğrenci aynı maddeden yapılmış uzunlukları farklı, sürtünmelerin önemsenmediği levhalar kullanarak iki farklı düzenek hazırlıyor. Bu düzeneklerde özdeş kutulara bağladığı özdeş dinamometreleri kuvvet uygulayıp kutuları şekildeki gibi aynı yüksekliğe çıkartıyor. Buna göre bu düzeneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Şimdi düzeneklere baktığımda bu yüklerin çıkartıldığı yükseklikler aynı. Bu şu demektir. Yani buralarda yapılan işler birbirine eşit. O zaman benim uyguladığım kuvveti ben eğik düzlemin uzunluğuna bakarak ifade edebilirim. O zaman eğik düzlemin uzunluğu arttıkça benim bu işi yaparken harcadığım, uyguladığım kuvvet azalacak. Hemen bir bakalım. O zaman burada en az kuvveti ben 60 santim, yani yol daha uzun olduğu için birinci düzenekte, 40 santimde yol daha kısa olduğu için daha büyük bir kuvvetle bu işi yaparım. Yapılan işler aynı. Sadece burada uygulanan kuvvetler birbirinden farklı. Birinci düzenekte dinamometrede okunan değer ikinci düzenekte okunan değerden daha küçüktür diyor. Evet, daha küçük olduğunu, eğik düzlemin daha uzun olmasından kaynaklandığını söylemiştik. Dursun kenarda. Diğerlerini bir eleyelim. İkinci düzenekteki kuvvet kazancı birinci düzenekteki kuvvet kazancından fazladır. Şimdi kuvvet kazancını biz şu şekilde hesaplıyoruz. Eğik düzlemin boyunu yüksekliğine bölüyoruz. O zaman eğik düzlem boyu 60, yüksekliği 30 ise 60 bölü 30. Buradaki kuvvet kazancı oranı 2. Diğer tarafta 40 bölü 30. Buradaki de 4 bölü 3. Yani 1,33 gibi bir şey. Şimdi burada ikinci düzenekte daha az olduğunu gördüm. Birinci düzenekte yapılan iş ikinci düzenekte yapılan işten daha azdır diyor. Hayır, aynı yüksekliğe çıkartıyoruz yerden. İşler aynı. Her iki düzenekte enerjiden kazanç vardır. Bakın basit makinalarda hiçbir zaman enerjiden, işten kazanç, kayıp, tasarruf yoktur. Periyodik sistemle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. İkinci periyotta yer alan elementlerin tamamı metaldir diyor. Hayır. Her periyodun sonunda zaten bir soygaz var. Soygaz da bir ametal zaten. Götür. Aynı grupta yer alan herhangi iki elementin biri metal, diğeri pardon, biri ametal, diğeri metal olabilir. Evet olabilir. Bir A grubunu düşün. En üstte hidrojen var. Altında lityum var. Hidrojen ametal, altındaki metal. Bulduk cevabı, dursun kenarda. Üçüncü periyotta yer alan iki elementten grup numarası büyük olanın, yani daha sağda olanın atom numarası daha küçüktür. Hayır. Artan atom numarasına göre biz bunları sıralıyoruz. Dolayısıyla burada soldan sağa doğru gittikçe hem grup numarası artar hem atom numarası artar. 1A grubunda yer alan elementlerin tamamı yarı metaldir diyor. 1A'da yarı metal yok ki. Gitti.
Aşağıdakilerden hangisi kimyasal değişim örnektir? Yani maddenin yapısı değişiyor. Buna bakacağız. Bardağa konulan buz parçalarının bir süre sonra suya dönüşmesi. Bu bir hal değişimidir. Bu fiziksel değişim. Bu gitti. Ekmeğin kesilerek dilimlenmesi. Ekmek gene ekmek. Bu da fiziksel. Sadece dış görünüş değişiyor. Nemli bir ortamda bir süre bekletilen demirin paslanması. Evet, bu kimyasal değişim. Cevabı bulduk. Kağıdın yırtılarak küçük parçalara ayrılması fiziksel değişim. Bir deneyde birinin ucunda kapak, diğerinin ucunda balon takılı olan iki cam boru bir mantar tıpayla yerleştiriliyor. Cam borular yerleştirilmiş bu mantar tıpa içinde K çözeltisi bulunan cam kaba hava almayacak şekilde birinci durumdaki gibi takılıyor. Tamam. İkinci durumda cam borunun kapağı açılarak kurşun parçaları K çözeltisine bırakıldıktan sonra kapak tekrar kapatılıyor. Bir süre sonra kurşun parçaları bırakılan çözeltide üçüncü durumdaki gibi beyaz renkli bir madde oluştu ve balonun şiştiği görülüyor. Yani balon şişiyorsa demek ki burada bir gaz açığa çıkıyor. Yani bu çıkan gaz da balonu şişiriyor. Tamam. Buna göre bu deneyle ilgili kurşun parçaları ile beyaz renkli maddenin kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Hayır. Burada bir kimyasal tepkime gerçekleşiyor. Kimyasal tepkime gerçekleşiyorsa tepkimeye giren maddeler özelliklerini kaybeder. Yeni özelliklere sahip yeni maddeler ortaya çıkar. Bu yanlış. Balonun şişmesi gaz çıkışı olduğunu gösterir. Evet, gaz çıkışı sayesinde balonun şiştiğini zaten ifade etmiştik. Bunu aldım. Kurşun parçalarında sadece fiziksel değişim meydana gelmiştir. Hayır. Burada bir kimyasal değişim meydana geliyor. Bu kimyasal değişimin içerisinde tabii ki fiziksel değişiklikler de var. Ama sadece fiziksel değişim diyorsa o zaman burada bir hata var. Sadece kelimesi hatalı. Bir deneyde asit ya da baz olduğu bilinen K ve L sıvılarıyla yapılan işlemler ve gözlem sonuçları şekilde bize verilmiş. Deneyde kullanılan kırmızı turnusol kağıdı baz çözeltilerine daldırıldığında kağıdın rengi mavi oluyor. Şimdi mavi oluyorsa bu bazlarda verdiği renkti. Mavi turnusol kağıdı asit çözeltisine daldırıldığında da kırmızı oluyor. Buna göre bu sıvılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi kırmızı turnusol kağıdını almışım, K sıvısına daldırmışım. Turnusol kağıdı mavi olmuş. O zaman ben geleceğim buraya, diyeceğim ki bu bir bazdır. Sonra mavi turnusol kağıdını L'ye daldırmışım. Turnusol kağıdının rengi kırmızı olmuş. Kırmızı oluyorsa o zaman bu da bir asittir. Bakalım. K sıvısı sodyum hidroksit çözeltisi olabilir diyor. Sodyum hidroksit bir bazdır. Dolayısıyla K'nın baz olduğunu söylemiştik. A'dan bulduk ama diğerlerini bir eleyelim. L sıvısı amonyak çözeltisi olabilir diyor. Amonyak bazdır. L'nin asit olması gerekiyor. Olmaz. K sıvısının pH'ı 4 olabilir diyor. K'nın biz baz olması gerektiğini söyledik. O zaman pH'ın 7'den büyük olması gerekiyor. 4 olamaz. L'ye de asit demiştik. Asitse de 7'den küçük olacak. 8 olamaz.
Asit ve bazların maddeler üzerindeki etkilerini gözlemlemek için yapılan bir deneyde birinci durumda özdeş mermer parçalarına, ikinci durumda ise özdeş cam parçalarına eşit miktarda asit ya da baz olduğu bilinen K ve L sıvıları bir damlalık yardımıyla ayrı ayrı damlatılıyormuş. Mermer ve cam parçalarında gözlemlenen değişimler görsellerde bize verilmiş. Buna göre bu sıvıların her ikisinin de pH cetvelindeki yeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi K'yı damlattığımda bir aşınma var. Şimdi mermer aşınıyorsa o zaman bunun asit olması gerekiyor. L'yi damlattığımda aşınma yoksa o zaman bu bir baz. Diğer taraftan kontrol edelim. K'yı cama damlattım, aşınma yok. Asit demiştik zaten, bak bu da doğruladı bunu. L'yi damlattım, aşınma var. Evet, bazlar camı aşındırır. Tamam. Bulduk. Buradaki K asit, L baz. O zaman K'nın pH'i 7'den küçük, L'nin pH'i ise 7'den büyük olması gerekiyor. Olabilir, olabilir. A şıkkından çıktı ama bir diğerlerini eleyeyim. Bak burada K'yı küçük vermiş ama L'yi de küçük vermiş. Ele. L baz olması lazım ama burada pH'in 7'den küçük vermiş. Ele. Emin olduk, diğerlerini eleyip A şıkkı. Bir deneyde özdeş cam kaplarda bulunan ilk sıcaklıkları aynı olan iki saf sıvı sabit ısı veren özdeş ısıtıcılarla düzenli olarak eşit süre ısıtılıyor. Bu sıvıların sıcaklık zaman grafikleri de bize verilmiş. Buna göre bu sıvılarla ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Hemen bakalım. Şimdi bu ikisi de ısınma grafiği. Kontrol ediyorum. İkisinde de 60 santigrat derece sıcaklıkta sabit kalmış. Tamam. Sıvılar birbirinden farklı sıvılardır. Hayır. Farklı sıvı değil. Neden farklı sıvı değil? Çünkü bunların sabit kaldığı sıcaklık değerleri aynı. 60 derece. Ha, farklı zamanlarda burada sabit kalıyor. Sabit kalma süreleri birbirinden farklı. Bu şunu bize ifade eder. Bunların madde miktarları birbirinden farklı. O zaman şunu götürdüm. Sıvıların kaynama süreleri eşittir diyor. Hayır, birincisi 10 dakika kaynıyor, ikincisi 5 dakika kaynıyor. Yani şunu söyleyebilirsin sen. Birincisi 100 mililitre ise ikincisi bunun yarısı 50 mililitre. Sıvıların kaynama noktaları farklıdır. Hayır, ikisinin de 60 olduğunu görüyoruz. Sıvıların kütleleri farklı. Evet, zaten en başta da bunu ifade etmiştik. Bezelye bitkisinin gövde uzunluğunun kalıtımı ile ilgili yapılan bir araştırmada uzun boylu iki bezelye çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda hem uzun boylu hem de kısa boylu bezelyeler oluşuyor. Bezelyelerde uzun boylu olma özelliğinden sorumlu alel, kısa boylu olma özelliğinden sorumlu alele baskın olduğuna göre bu çaprazlamayla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi burada uzun boylu iki bezelyeyi ben çaprazlamışım. Hem uzun hem kısa boylu bezelye elde etmişim. Bunun Tek oluru şu. İki melezi birbiriyle çaprazlıyorum. Bakalım. Çaprazlanan uzun boylu bezelyeler saf döldür. Hayır. Saf döl olsa kısa boylu olmaz. Çünkü hep büyük A verecek. Götür. Çaprazlanan uzun boylu bezelyelerde kısa boylu olma özelliğinden sorumlu alel bulunmaktadır. Evet. Melez olduğu için var. Bulduk cevabı. Oluşan uzun boylu bezelyelerin tamamı kesinlikle saf döldür diyor. Hayır. Şimdi burada çaprazlama sonucunda bu büyük A'yı verdi. Bu küçük A'yı verdi. Melez olur. Gitti. Oluşan kısa boylu bezelyeler kesinlikle melez döldür diyor. Bakın zaten kısa boylu bezelyenin melez olma gibi bir durumu yok. Kısa boylu olabilmek için zaten saf olman gerekiyor. Gitti. Bir DNA molekülünün bir kısmı ve bu kısımda yer alan bazı yapılar numaralarla bize verilmiş. Buna göre numaralandırılmış bu yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Bir numaralı yapı guanin bazıdır diyor. Hemen bir bulayım. Bir nerede? Bak adeninin karşısına koymuş. O zaman bunun timin olması gerekiyor. Götür. 2 numaralı yapı timin bazıdır diyor. 2'yi bulayım. Sitozinin karşısına koymuş. O zaman bunun guanin olması gerekiyor. Götür. 3 numaralı yapı bir gen bölgesidir diyor. 3'ü bulayım. Evet bakın nükleotit çiftlerinden oluşan bir alanı bana göstermiş. O zaman bu gendir. Buldum, dursun kenarda. 4 numaralı yapı şekerdir diyor. Hayır. Bu fosfat. Şeker şuradakiler. Mutasyonla ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana sorulmuş. Canlıların kalıtsal özelliklerinin aktarılmasını sağlayan DNA, gen veya kromozomun yapısında çeşitli etkiler sonucunda meydana gelen değişimlerdir. Doğru. Bunlar onarılabilir, onarılmayabilir. Üreme hücrelerinde görülen mutasyonlar bir sonraki nesle aktarılabilir. Evet, üreme hücrelerinde ise bu sonraki nesile aktarılır. Vücut hücresinde ise sadece o bireyde kalır. Kimyasal maddeler ve X ışınları mutasyona sebep olabilir. Evet, çevresel faktörler. Canlının sadece fenotipinde değişikliğe sebep olur. Bak dış görünüş değişir ama yapısı da değişiyor. Yani içeride genotipte de bir değişiklik var. Bu yanlış. Bezelyelerde tohum zarfı renginin kalıtımı ile ilgili yapılan iki ayrı çaprazlama bize verilmiş. Bezelyelerde yeşil tohum zarfı renginden sorumlu alel, sarı tohum zarfı renginden sorumlu alele baskındır. Buna göre bu çaprazlamalarla ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Şimdi buradaki baskın olan hangisiymiş bir kere daha bakalım. Yeşil baskınmış. Hemen yeşile ben büyük A dedim. Sarıya ben küçük A dedim. Bir kere daha kontrol ediyorum. Tamam.
Hemen bakalım. Sarı ile biz ne yapmışız? Yeşili çaprazlamışız. Şimdi bu şu da olabilir, şu da olabilir. İki ihtimal var çünkü. Saf baskın ya da melez. Çaprazlama sonucunda oluşan bezelyelerin %50'si yeşil tohum zarflı, %50'si sarı tohum zarflıdır. Bu tarafa baktım. Yeşil tohum zarflıları çaprazlamışım. Oluşan bezelyelerin tamamı yeşil tohum zarflıdır. Gene burada da şu hata var anladığım kadarıyla. Oluşan oluşabilecek ihtimali. O zaman buradaki verilen ifadeleri ben oluşabilecek bezelyeler üzerinden giderek soruyu çözmem gerekiyor. Yoksa hatalı olur. Hemen bakalım. Şimdi %50 yeşil, %50 sarı oluşan değil oluşabilecek üzerinden gidiyorum. O zaman şunu eledim, melezle çaprazladım. Oluşan bezelyelerin tamamı yeşilse o zaman şunu da oluşabilecek olarak düzeltip böyle düşündüm. Yani burada bir tanesinin saf baskın olması gerekiyor. Ya bu ya bu. Biri saf baskın olsa bize yeter. Birinci çaprazlamada oluşan yeşil tohum zarflı bezelyeler saf döldür diyor. Şimdi hemen bir kontrol edelim. Yeşiller saf olamaz. Çünkü bu taraftan verecek bir büyük A yok. İkinci çaprazlamada çaprazlanan bezelyelerde sarı tohum zarflı olma aleli kesinlikle yoktur diyor. Şimdi kesinlikle yoktur ifadesi sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Çünkü bunlardan birisi saf baskın ama biri melez olabilir. O zaman şuradaki küçük A'yı verebilir. Götür. Birinci çaprazlamada çaprazlanan yeşil tohum zarflı bezelye melez döldür diyor. Hemen kontrol ediyorum. Evet, bunun melez olması gerektiğini belirttim. Zaten cevabı bulduk ama bir D'yi eleyelim. İkinci çaprazlamada oluşan yeşil tohum zarflı bezelyeler kesinlikle saf döldür diyor. Hemen bir kontrol edelim. Hayır. Şuradan küçük A'yı alabileceğini söylemiştik. Yani büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Kesinlikle dediği için alamam. Zararlı genlerin etkisini ortadan kaldırmak amacıyla uygun genlerin hastalara aktarıldığı genetik mühendisliği uygulaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bak, zararlı genin etkisini ortadan kaldıracaksın sen. Uygun geni alıp hastaya aktaracaksın. Yani burada yaptığın senin gen tedavisidir. Bir ekosistemde bulunan canlılar arasında beslenme ilişkisini gösteren bir besin zinciri bize verilmiş. Buna göre bu besin zincirindeki canlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Bakalım, fare birinci dereceden tüketicidir. Şimdi üretici canlı bu. Birinci tüketici bu. Fare ikinci tüketici. Götür. Zaten yanlışı soruyormuş. Yazdık şuraya. Kenarda dursun, diğerlerini eleyelim.
Bitkiden üst basamaktaki canlılara doğru aktarılan enerji miktarı giderek azalır diyor. Bakın %10'luk enerji diğer basamağa aktarılır. Oran aynıdır ama gittikçe aktarılan miktar azalır. Bu doğru. Biyolojik birikimin en fazla yılanda olması beklenir. Bakın biyolojik birikim yani vücutta biriken zehir son basamağa doğru gittikçe, son halkaya doğru gittikçe artar. Yani yılanda en fazladır. Bitki üretici bir canlıdır. Doğru. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız, hala daha kanala abone olmadıysanız abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.